Bazı korku oyunları o kadar fazla ilgi çekiyor ki bu oyunların hikayeleri de herkesin merak ettiği bir şey oluyor. Ve son zamanlarda bu merak edilen oyunlardan biri de Amanda the Adventurer. Ve bu videoda başlıktan ve söylemlerimden de anlayacağınız üzere Amanda the Adventurer'ın tüm hikayesini sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah bu video sizleri de tatmin eder, ne diyeyim. Daha da fazla lafı uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Oyunun ana karakteri Riley Park. Bu ana karakterimize Kate ismindeki halasından bir ev miras kalıyor. Ve daha sonrasında içlerinden kıymetli bir şey çıkar umuduyla eşyaları kurcalamaya başlıyor bu eleman. Ve evin tamamını kurcaladıktan sonra en son olarak tavan arasına çıkıyor ve oraya da kurcalamaya başlıyor. Ve burada eski bir televizyon ve yanında da eski VHS kasetleri buluyor. Ve daha sonrasında bu kasetlerde neyin olduğunu merak edip izlemeye başlıyor bu kasetleri. Ve daha önce hiç görmediği 2000'li yıllara ait çizgi dizileri içeren kasetler olduğunun farkına varıyor. Bu çizgi filmin ana karakterleri Amanda ve onun en yakın arkadaşı Koyun Wooly. İlk başta bu çizgi diziyi keyifle izliyor ana karakterimiz. Ama daha sonrasında tuhaf şeyler olmaya başlıyor. Çizgi filmdeki karakterlerin onunla etkileşime geçtiğinin farkına varıyor. Ve daha sonrasında fazlaca korkuyor ve çizgi diziyi izlemeyi bırakmayı düşünüyor. Ama bir yanı da izlemeye devam etmesini söylüyordu ona. Ve izlememesi gerekse de o izlemeye devam ediyor. Daha sonrasında ana karakterimiz olan Riley, Kate halasından kalan bir notu buluyor ve bu notta yazanlar şöyle. Eğer ki bunu okuyorsan kendin de diğer dünyaya gelmeden beni bir daha göremeyeceksin demektir. Keşke sana her şeyi anlatabilseydim ama yapmam gereken çok şey vardı ve bu yüzden fırsat bulamadım. Sana yazdığım bu notun iki amacı var. Birinci amaç sana veda etmek. Evi ve Kensdale'ı sana miras bırakmak. Belki de bu bir hata olabilir ama tavan arasında sana iletmem gereken bir şey var. O şey bir kaset. Ama bil ki bir kez izledikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O geri dönüyor yazan bir mektup bırakıyor evin ortasına. Ve Kate bu mektubu yazarken dünyada kısa bir vaktinin kaldığının farkındaydı. Sanki karanlık bir varlık onun peşindeymiş ya da kısa bir süre sonra canını alacaklarmış gibi davranıyordu mektupta. Kate bu mektupta Riley'e her ne kadar nazik ve kibar davransa da aslında gizliden gizliye ona talimatlar veriyordu. Ve şeytani Amanda'nın bir hedefi haline gelmesi için onun kasetleri izlemesi gerektiğine getirdi olayı aslında. Tabi bunu direkt olarak söylemese de aslında söyledikleriyle Riley'i etkileşime geçirmişti. Ve Kate ona artık izlememesi gerektiğini söylese bile Riley bu mektuptan sonra o kasetleri izleyecekti. Ve zaten başta da söylediğim gibi bu kasetleri izlemeye başladı. Ve ilk kaseti izlemeye başlar. Amanda ve arkadaşı Wooly bu kasette karşımıza bir mutfakta çıkar. Ve Amanda neşeli bir şekilde elmalı turta yapacaklarından bahsediyor. Koyun Wooly şeftalili turta sevdiğini söylüyor Amanda'ya. Ama Amanda onu hiç umursamamış gibi elmalı turta yapacağından bahsediyor. Ve daha sonrasında Amanda elmaları kesmek için ne kullanabiliriz diye bize soruyor. Ve biz de bıçağı tercih ediyoruz. Ama daha sonrasında Koyun Wooly bıçağı tek başımıza kullanmamamız gerektiğinden bahsediyor. Ama Amanda tek başımıza kaldığımızda cesur olmamız gerektiğini söylüyor ve bıçağı Koyun Wooly'e doğrultuyor. Ve ürkütücü ve psikopat bir şekilde gülmeye başlıyor. Ve Koyun Wooly yine bunun güvenli olmadığından bahsediyor. Sonra Amanda tamam Wooly hadi elmaları kesmeye başlayalım diyor. Ve sonrasında ekran gidip gelmeye başlıyor. Ve ekran düzeldiğinde arka planda biraz değişiklikler oluyor. Masanın üstüne un, çuval ve elmalar falan geliyor ve Amanda bunun çok zor olduğundan bahsediyor. Ve zor olduğundan bahsettiği şey elmaları veya yağı masanın üstüne getirmek değildi. Büyük oranla o ekranın gittiği zaman diliminde Wooly çok fazla ona muhalefet olduğu için büyük oranla Wooly'e o ekranın gittiği zaman dilimi içinde bir zarar veriyor. Bunun delillerini de aslında daha ileriki bölümlerde de görüyoruz. Daha sonrasında Amanda fırını kullanmak istiyor ve onun hakkında bir şeyler söylüyor. Ama Wooly bunu tek başımıza yapmamalıyız, aileden birilerine sormalıyız diyor. Ama sonrasında Amanda ailemizin nerede olduğundan pek de emin değilim diyor. Ve kendi başımızayız diyor. Ve bunu dedikten sonra koyun Wooly'nin yüzü bir düşüyor ve üzgün bir tavır alıyor. Ama Amanda'nın yüzü hala üzgün değildi. Hatta üzgünden daha çok tuhaf bir suratı vardı. Bana göre aslında o ailesinin nerede olduğunu biliyor. Hatta onları ortadan kaldıran o bile olabilir. Daha sonrasında Riley birinci kasetteki ipuçlarını takip ederek bir turta kasesinin içine elma koyup onu da fırına koyuyor ve fırını 425 dereceye ayarlıyor ve sonrasında fırının kapağını açtığında ikinci kaset ortaya çıkmış oluyor. Yani aslında bu da Amanda'nın gerçek dünyaya da hükmedebildiğini gösteriyor. Riley bu ikinci kaseti izlemeye başladığında Amanda'yı ve koyun Wooly'yi bir mahallede görüyor ve bu mahallede Amanda'nın arkasında 3 tane dükkan bulunuyor ve Amanda bu 3 dükkandan birini seçmemiz konusunda bize baskı yapıyor. Ama dikkat ettiğimizde bu dükkanların önünde veya Amanda'nın yanındaki kaldırımda insan şeklinde çizimler var. Yani hani bilirsiniz polisiye filmlerinde olay mahallinde birisi vefat ettiyse onu böyle çizerler yere. Ve Amanda'nın bulunduğu bu mahalledeki kaldırımlarda böyle çizimler var. Ve özellikle de bazı dükkanların önünde var. Ve Amanda da bizden bu dükkanlardan birini seçmemizi istiyor. Bu işin sonu pek hayır değil gibi. Neyse daha sonrasında Amanda bu seçimi bize bırakmıyor ve fırına girmemizi söylüyor. Ve fırına girdiğimizde kasap dükkanındaki karakteri görüyoruz burada da. Ve aslında bu karakterlerin genelde aynı olması Amanda tarafından yaratılmalarıymış. Neyse sonrasında fırının içindeyken video giderek bozulmaya başlıyor ve ekranda gitgeller oluyor.
Daha sonrasında gene dükkanın dışında gözüküyorlar. Ve Amanda sonrasında arkadaşına postane aracılığıyla pişmiş bir şey göndermesi gerektiğini söylüyor. Ama koyun Wooly bu durumdan hiç de memnun değil gibi gözüküyor. Bunu bakışlarından da anlayabiliyoruz. Bu işin içinde de harbiden bir sıkıntı var. Daha sonrasında postaneye girerler ve bu paketlediği şeyi arkadaşına göndermek ister. Ama Amanda arkadaşının ismini hatırlayamaz ve hatırlaması için bizden yardım ister. Sonrasında koyun Wooly Amanda'ya bunu yarın gönderebiliriz, bugün göndermek zorunda değilsin der. Ama Amanda bunu arkadaşıma bugün göndermem gerek der. Ve gene o tuhaf bakışlar oluşur. Sonrasında da bu kasette biter. Ama bu bölümün bitiminde filmlerin sonunda gösterilen filmler için hani çalışan yapımcıların falan isimleri yazar ya, sonda geçer böyle. Amanda'nın çizgi dizisinde de böyle oluyor ve sonunda şovun bir sanatçısı olarak Rebecca Colton adında biri gösteriliyor. Yani ismi yazıyor. Neyse, daha sonrasında ekrana koyun Wooly çıkıyor bir anda. Ve bize telaşlı bir şekilde ne yaparsan yap derken bir anda ekran gidip geliyor ve ekran geri geldiğinde koyun Wooly'yi yerde, Amanda'yı da yanında çatık kaşlarla ona bakarken buluyoruz. Ve dikkatli baktığımızda koyun Wooly'nin de bacağı yaralıydı ve resmen ağlıyordu. Büyük ihtimalle de ona zarar veren kişi Amanda'ydı. Çünkü ona çatık kaşlarla bakıyordu dik dik. Ama Amanda son anda bizim onları izlediğimizi fark ettiğinde bir anda kaşlarını ve yüzünü normale döndürüp o ne olmuş, kaza geçirmiş falan gibi bir konuşma yapıyor. Ama tabii ki biz orada aslında ne olduğunu biliyoruz. Daha sonrasında Amanda Wooly'yi hastaneye götürür ve 3 tane farklı doktorun kapısının başında durur ve bizden bunlardan birini seçmemizi ister. Ama diğer iki kapıyı tahtalarla kapatmış ve bizden bunlardan birini seçmemizi istiyor ama aslında sadece bir tercihimiz var. Yani mecburi olarak sadece ortadaki kapıyı seçebiliyoruz. Ve Wooly'ye baktığımızda da Wooly de bu durumdan hiç memnun değil gibi gözüküyor. Ve Amanda da harbiden şeytani bir şekilde bakıyor. Daha sonrasında odaya giriyorlar. Ve Wooly harbiden telaşa kapılmış bir şekilde gözüküyor ve harbiden korkuyor. Çünkü odada doktor da yoktu. Ve doktor olmadığı için de Amanda bu meseleyi ben çözmem galiba gibi bir konuşma yapıyor. Ve Wooly de bunu duyunca bir artı daha korkuyor. Neyse, şu bilgiyi daha vereyim. Birkaç dakika önce herhalde o kadar olmuştur. Bir bölümün sonunda isimler çıktığını söylemiştim ve orada da Rebecca Colton yazıyordu. Orada yazan Rebecca Colton ismi aslında bu çizgi dizinin asıl yapımcısı olan Sam Colton'ın üvey kızının ismiydi. Ve çizgi dizinin yapımcısı Sam Colton bu çizgi dizideki Amanda karakterini ilham aldığı kişi kendi üvey kızı olan Rebecca Colton'dı. Neyse, bu bilgiyi de verdiğime göre devam edelim. Bu çizgi dizideki bölümlerin hepsi aslında karışık bölümler. Yani bölümlerin çekimi aslında sıra sıra olmamış. Biz izlediğimizde belki de bir sıralama var zannediyoruz ama aslında sıralama yok öyle bir. Yani mesela bir bölümü bugün çektilerse atıyorum bir dahaki seneye atabilirler. Ve sen de o bölümün bugün çekildiğini düşünürsün. O tarz bir şeyden bahsediyorum. Şimdi biraz geriye gidelim Ve Woody'nin yaralanıp hastaneye gittiği bölüme gelelim. Aslında Woody'nin çektiği son bölüm o bölümdü. Çünkü hatırlarsanız girdikleri odada bir doktor yoktu. Ve doktor olmadığı için de Amanda Woody'ye kendi müdahale etmek istemişti. Ve Amanda Woody'ye zorla anestezi verdi. Ve son kasetteki logodan da Woody'nin silindiğini görüyoruz. Ve daha sonrasında Amanda doğrudan Riley ile konuşuyor. Ve arkadaş olurlarsa ona sırlarından bahsedeceğini söylüyor. Ve Riley bu teklifi kabul ederse Amanda sırrının oralarda bir yerde olduğunu söylüyor. Ve bunu söylerken de aslında gerçek bedenine atıfta bulunuyor. Yani Rebecca Colton'a. Çünkü çizgi dizinin yapımcısı olan Sam Colton'ın kızı olan Rebecca Colton aslında Amanda'nın ta kendisiydi. O da bu şeytani kasetlerin içine kısılmış biriydi. Ama artık tabii ki benliğini unuttuğu için sadece boş bir şeytani kabuktan ibaretti. Neyse, daha sonrasında Riley bu teklifi kabul ettikten sonra televizyon korkunç bir şekilde sallanmaya başlıyor. Ve ekranında da sanki içinde biri sıkışmış da cama vuruyormuş gibi bir görüntü oluyor. Ve sonrasında Riley bulduğu bir tuğlayı televizyona fırlatıyor ve televizyon patlıyor. Ve bir anda kapkara olan hava güneşli bir güne dönüyor. Ve hikaye sonlanıyor. Tabi bu hikayenin başka varyasyonları da var. Başka bir versiyonda Amanda gerçek hayatta şeytani fiziki formuyla Riley'nin karşısına çıkıp Riley'nin işini bitiriyor. Yani onu da yiyip onun da ruhunu bu diziye hapsediyor. Aslında bu dizideki her bir varlık, yani dizi içinde gördüğünüz her gözü falan olan varlığın hepsi bu diziyi izleyip dizinin içine hapsolan ruhlar. Yani bazı bölümlerde görmüştük, buzdolabının falan da gözleri vardı. Aslında o buzdolabı da bir insandı. Ama bu şeytani dizi onu hapsetmişti içine. Bu diziyi kontrol eden asıl şeytani varlık Sam Colton'un kızı Rebecca Colton'u bu dizinin ana karakteri olarak hapsetmişti ve onu dizinin içinde kullanıyordu. Ama koyun Woody de başka bir ruhtu ve sadece bu diziye hapsolmuştu. Şeytani güç onu direkt olarak kontrol etmiyordu. Sadece ona baskı yapıyordu. O sebepten de Woody bazı bölümlerde bizi uyarmaya çalışıyordu. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Bu çizgi dizi hakkında söyleyebileceklerimin hepsi bu arkadaşlar. Videoda bazı hatalarım olabilir veya eksiklerim olabilir. Onun için kusura bakmayın, o kadar olur. Ama elimden geldiğince size düzgün bir şekilde bu oyunun hikayesini anlatmak istedim. Bu tarzda oyun hikayelerinin devamını istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Videoya gelen like sayılarına göre devamı gelir veya gelmez. Ve yeni video içerik fikirleriniz de varsa onları da yorumlarda belirtmekten asla çekinmeyin. Şimdi bir dahaki